Resulullah'a muhabbet beslemek insana neler kazandırır? Evet. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir adam Peygamber Efendimiz'e gelerek "Ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak?" diye sordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de ona "Peki sen kıyamet için ne hazırladın?" diye karşılık verdi. Adam, kıyamet için hazırladığım öyle fazla bir namazım, orucum, sadakam yok ya Resulallah. Fakat ben Allah'ı ve onun Resulünü severim dedi. Peygamber Efendimiz de ona "Ente me'amen ahbebte." Sen sevdiğinle beraber olacaksın buyurdu. Enes İbni Malik Hazretleri bu hadisi rivayet ettikten sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sen sevdiğinle beraber olacaksın sözüne sevindiğimiz kadar hiçbir şeye sevinmedik demiş. Ardından da ben Peygamber Efendimiz'i, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer'i de seviyorum. Onlar kadar çok amelim olmasa da onları sevdiğim için kendileriyle hem dünyada hem ukbada beraber olmayı umuyorum demiştir. Ashab-ı kiramdan Safvan İbni Kudame şöyle demiştir. Medine'ye Peygamber Efendimiz'e hicret ettim. Yanına vardığımda Ya Resulallah, elini uzat da sana biat edeyim dedim. Allah'ın Resulü elini bana uzattı. Bunun üzerine Ya Resulallah, seni seviyorum dedim. O da kişi sevdiğiyle beraberdir buyurdu. Kişi sevdiğiyle beraberdir hadisini Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet eden sahabiler arasında Ebu Musa el-Eş'ari, Enes İbni Malik de vardır. Ebu Zer el-Gıfari'den de bu manada bir hadis rivayet edilmiştir. Bu rivayetler birlikte düşünüldüğünde olayın şöyle geliştiği de anlaşılmaktadır. Bir adam Peygamber Efendimiz'e kıyamet ne zaman kopacak diye sordu da Allah'ın elçisi ona cevap vermeden namaza kalktı. Namazdan sonra kıyamet hakkında soru soran şahıs nerede buyurdu. Soruyu soran adam o bendim ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz adama peki sen kıyamet için ne hazırladın diye sorunca adam kıyamet için hazırladığım öyle fazladan bir namazım, orucum, sadakam yok ya Resulallah. Fakat ben Allah'ı ve onun Resulünü çok severim dedi. Peygamber Efendimiz de ona sen sevdiğinle beraber olacaksın buyurdu. Bunun üzerine sahabeler İslam'ı kabul ettikten sonra bu müjdeye sevindikleri kadar hiçbir şeye sevinmediler. Hazreti Ali'nin rivayet ettiğine göre bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Hasan'la Hazreti Hüseyin'in elinden tuttuktan sonra şöyle buyurdu.
Beni sevenler, bu çocukları ve onların babalarını, annelerini sevenler kıyamet gününde benim yanımda, benimle beraber olurlar. Aklıma sen düşünce. Rivayet edildiğine göre bir adam Peygamber Efendimizin yanına gelerek şunları söyledi. Ey Allah'ın Resulü, sen bana nefsimden de sevimlisin, malımdan, mülkümden de. Evimde olduğun zaman aklıma sen düşünce yerimde duramıyor, yüzüne bakmak için kalkıp yanına geliyorum. Ben bir de şunu düşündüm. Bir gün gelecek, ben de sen de öleceğiz. Sen cennete girdiğinde diğer peygamberlerle beraber yüksek makamlarda olacaksın. Peki şayet ben de cennete girersem orada seni görebilecek miyim? Bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimetler verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de o sahabiyi çağırdı ve kendisine bu ayeti okudu. Ayeti kerime Nisa suresinin 69. ayeti kerimesi. Bir başka hadise göre bir adam Peygamber Efendimizin yanında durmuş, gözünü kırpmadan Allah Resulü'nün mübarek yüzüne bakıyordu. Allah Resulü ona neden öyle bakıyorsun ki diye sordu. O zat da şunları söyledi. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Dünyada yüzüne bakarak gönlümü ferahlatıyorum. Ahirette ise Allah Teala seni bütün varlıklara üstün tuttuğu, makamın yüksek olduğu için acaba seni orada nasıl görebileceğim? Veya orada seni göremeyeceğim. Sonra Nisa suresinin 69. ayeti de işte bu olay üzerine nazil oldu. Yani az önce okuduğumuz kim Allah'a ve peygambere itaat ederse işte onlar Allah'ın kendilerine nimet verdiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdirler. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiği hadis-i şerife göre Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem men ehabbeni kâne ma'i fil cennet.
Beni seven cennette benimle beraber olur buyurmuştur. Hadisin tamamı da şöyledir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetkarı Enes'e, yavrum eğer kalbinde kimseye karşı kin beslemeden sabahlayabiliyor veya akşamı edebiliyorsan bunu yap buyurduktan sonra sözüne şöyle devam etti. Yavrum, benim sünnetlerimden biri işte budur. Yani kalbinde kimseye karşı kin beslemeden sabahlayabilmek, akşamı da aynı şekilde böyle tertemiz, kinsiz, takıntısız bir gönülle geçirebilmek. Evet, benim sünnetlerimden işte biri budur. Benim sünnetimi ihya eden beni sevmiş demektir. Beni seven de cennette benimle beraberdir. Cennette Peygamber Efendimizle beraber olmak, onun yakınında bulunmak demektir.